Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukaraa geldi. Evet arkadaşlar, herkesin merak ettiği o soru. Amerika'daki reklam panolarına Stop Erdoğan reklamını kim verdi? Bunun arkasında kim var? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. İşte biz o sorunun cevabını bu videomuzda veriyoruz arkadaşlar. Videomuzun daha fazla kitleye yayılmasını sağlamak için videomuzun altında en solda beğeni tuşu var arkadaşlar. Bir like atarsanız seviniriz. Videomuza geçelim. Dün akşam sosyal medyaya bir video düşüyor ve bu video sosyal medyayı karıştırıyor. Amerika'nın New York eyaletinde milyon dolarlık reklam tabelalarında Stop Erdoğan yazıyor. Bir Türk Amerikan sokaklarında gezerken reklam tabelalarında bunu görünce videoya kaydedip sosyal medyada paylaşıyordu. Ve sosyal medyada bir anda ne oluyor acaba? Nereden çıktı bu Stop Erdoğan demek ne demek diye herkes fikir alışverişi yapıyordu. Birileri Erdoğan'ı durdurun ya da Erdoğan dur gibi bir reklam vermişti. Peki neden Türkiye'de değil de Amerika'da bu reklamı vermişti? Ve sosyal medyada aktroller fikir alışverişi yapıyordu. Birileri çıkıyor, efendim bakın Amerikan sokaklarında zamanında Demirel için, Mesut Yılmaz için, Ecevit için, Çiller için, Erbakan için böyle bir şey yazıldı mı? Yazılmadı. Çünkü onlar Amerika'nın adamlarıydı. Reisimiz Amerika'nın adamı olmadığı için reisimizle ilgili Stop Erdoğan reklamını verdiler diyordu. Başka birisi oradan atlıyor. Efendim ya biz bugün Türkiye'nin sokaklarında Stop Biden yazsak Amerika'daki muhalefet partilerinin hepsi tepki gösterir. Ama Türkiye'de, Amerika'da Stop Erdoğan yazılıyor. Kimse tepki göstermiyor. Bir olma zamanı, neden bir olmuyoruz diyordu. <laughs> Ya. Efendim biz Amerika'daki bu Stop Erdoğan reklamını vereni açıklıyoruz. Evet arkadaşlar, sıkı durun. O reklamı veren Amerika'nın başkanı Joe Biden. Hem vallah hem billah. Ha, bak demedi demeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durum şu. Malum Amerika'nın yeni başkanı Joe Biden koltuğuna oturuyor. Ancak reisimiz Joe Biden'ı aramıyordu. Tebrik etmiyordu. Ya Joe Biden üzülmüş. Joe Biden kırılmış. Neden reisimiz beni aramıyor, tebrik etmiyor? Ona biat etmek istiyorum ama bu fırsatı bana vermiyor diyordu.
Reisimizden bir telefon bekliyordu. 85-90 yaşındaki Joe Biden dedemiz her gün 2 saat 3 saat Beyaz Saray'ın telefonlarının önünde abeyle bekliyordu. Ama o telefonlar çalmıyordu. Hakan Altun gibi kalmıştı. Olmuyordu. Bir şeyler düşünüyordu ama bir türlü düşündüklerini yapamıyordu. Hatta Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Hazreti Beşmaaş Fahrettin'i aradı. Ya bir randevu al, ölmüşlerin hayrına yav dedi ama bir türlü Fahrettin Bey o randevuyu Joe Biden için alamadı. Ya arkadaşlar, son çare olarak Mossad'ı, tabi CIA'yı araya soktu. Sarayımızda reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın, son Osmanlı padişahımızın yatağının yanındaki telefon numarasını öğrendi. Ya gecenin bir vakti ararsam belki reisi uykuda yakalarım. Uyku sersemi telefonu açar. Reisimize bir selamın aleyküm reis derim diye fırsat kolluyordu. Gece saat 3-4 arası sarayda reisimizin yatağının yanındaki o mübarek telefon çalıyordu. Joe Biden reisimizi uyuyor zannediyordu. Ama reisimiz, şapkam düşüyor pardon, uyumuyordu. Reisimiz teheccüd namazını kılmış, ellerini Rabbine açmış, dua ediyor, gözyaşı döküyor. O mübarek gözlerinden 2-3 damla gözyaşı geliyordu. Ya işte. Telefon her zamanki gibi çalmıyordu. Sarayın telefonları çalarken o akşam, o gece telefon diye çalıyordu. Ve reisim elini kalbine götürüyor. Gözlerini kapıyor ve arayanın Joe Biden olduğunu mana aleminde anlıyordu. Telefonu açmıyordu. Joe Biden avucunu yalıyordu ve apar topar ne yapıyordu arkadaşlar? Emir veriyordu. Çabuk Amerika'daki bütün reklam afişlerine Stop Erdoğan diye yazdırın diyordu. Ve o çirkin tuzak, çirkin plan işliyordu. Ya Joe Biden Amerika'daki reklam tabelalarına Stop Erdoğan yazdıracak. Erdoğan da kızacak, apar topar Joe Biden'ı arayacak. Joe Biden bu sayede reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'la konuşacaktı. Plan buydu. Ama <laughs> reisimiz mana aleminde bunu yapanın Joe Biden olduğunu anlıyor, tepki dahi göstermiyordu. <laughs> Nasıl uydurdum? Vallahi süper. Şu an aklıma geldi ha. <laughs> Lan ya. <laughs> Oh vallahi lan kendimle gurur duyuyorum ha. Vallahi lan yalanda çığır açtım lan. <laughs> Vallahi. Efendim <laughs> AKP'liler diyorlar ki işte zamanında Saddam için, Kaddafi için Amerikan sokaklarında işte Stop Saddam, Stop Kaddafi falan filan yazmışlar. Onların hepsi öldü. Şimdi de Stop Erdoğan yazmışlar. Acaba bunların kirli planı ne? Yani lan oğlum, reisimize kim zarar verebilir lan? Manyak mısınız ya? Koskoca AKP'li troller olarak bunu söylemeye utanmıyor musunuz? Siz kimsiniz lan? Reisimizi aciz göstermeye çalışıyorsunuz. Adamı çıldırtmayın ha. Amerika kim lan? Amerika kim? Kim Amerika? Hey yavrum hey. Reisimize zarar verecek. Öyle iki tane Stop Erdoğan Merdoğan yazınca reise zarar ver... <laughs> Ya abi ya. Allah aşkına ya. Yapmayın böyle şeyler. Bak beni kendinize bulaştırmayın ha. Böyle şeyler bir daha böyle şeyler duymayın. Siz bu lafı söylerseniz efendim sonra da işte niye Tansu Çiller, niye Bülent Ecevit, işte niye Mesut Yılmaz, niye Demirel'i yazmadılar? Çünkü onlar onların adamlarıydı, onlarla ilgili yazmadılar dersiniz. Sonra da efendim Saddam'ın da adı vardı, Kaddafi'nin de adı vardı dersiniz. Otomatikmen reisimizin onların adamı olduğunu itiraf etmiş olursunuz. Reisimiz bir tek Allah'ın adamı. Hey, reisimiz bir tek Allah'ın önünde eğilir. Lütfen kendinize gelin. Saçmalamayın. Efendim diğer taraftan dış güçler, dış mihraklar. Erdoğan Türkiye'de oy kaybediyor. Seçmen kitlesini elinde tutmaya çalışıyor ama bir türlü tutamıyor diye işte Erdoğan'ın yanındakiler, Erdoğan'ı sevenler, iş adamları Amerika'da böyle bir reklam verdirerek Türkiye'deki, tamam mı, Türklerin Erdoğan'ın etrafına toplanmasını sağlamış ya da sağlayabilirler gibi bazı şeyler yürütüyorlar. Ama arkadaşlar, dış güçler, dış mihraklar böyle şeyler yaparak üzerimize gelebilir. Lütfen bu tarz şeylere aldırış etmeyin. Reisimizin böyle kirli reklamlara ihtiyacı yok. Ne yani? O reklamı reisimiz bilerek mi verdirdi? He? Amerika'da sokakta Stop Erdoğan yazacaklar. Ne olacak? Türkiye'deki AKP'liler de AKP'nin tabanı tekrardan gelip Erdoğan'a yapışacak. Sandıkta Erdoğan oylarını 2'ye 3'e katlayacak. Lütfen ya. Reisimiz bu kadar ucuz düşünür mü ya? Lütfen arkadaşlar ya, size yakışmıyor ya. Yani.
Düşündürücü. AKP'li Cahit Özkan dünkü videomuzda HDP ile ilgili HDP'yi kapatacağız, 83 milyon HDP'nin kapanmasını istiyor demişti. Aradan bir gün geçmiş, Cahit Bey geri vites yapmış. Efendim HDP'yi sandığa gömeceğiz, sandıkta bitireceğiz demişti. O bir günlük arada ne olmuştu da Cahit Bey geri vites yapmıştı? Muhtemelen reisimiz Cahit Bey'i aramış, çık yanlış anlaşıldım de demişti. Cahit Bey de çıkıyor, efendim HDP'yi sandıkta bitireceğiz diyor. İyi de kardeşim, ülkemizi HDP mi yönetiyor? İktidarda HDP mi var? Sayın Cahit Özkan. He? Ülkemizi AKP yönetiyor. İktidarda AKP var. HDP'den size ne kardeşim diye sormazlar mı? Sorarlar. İşin tuhaf tarafı, bir gün önce reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız insan hakları eylem planını açıklıyor. Bir gün sonra Cahit Özkan çıkıyor. Efendim HDP'yi kapatacağız diyor. La kardeş, bari bir hafta bekleyin ya. <laughs> Ya neresine gülelim, neresine ağlayalım bilmiyorum. Yani nereden bakarsan bak elinde kalıyor kardeşim. Lan bari bir hafta bekleyin, güzel bir şey açıklamışsınız. Hani insanlar en azından böyle bir umutlansın. Yok. Bir gün sonra HDP'yi kapatacağız diyor. Bir gün önce reisin insan hakları eylem planı çöpe gidiyor. Hadi buyur. Peki reisimiz niye bu insan hakları eylem planını açıklıyor? İnsan haklarıyla ilgili ülkemizde bir problem mi var? Evet. Maalesef hangi görüşten olursa olsun cezaevlerimizde gerek dedelerimiz, gerek ninelerimiz, gerek kadınlarımız, çoluğumuz, çocuğumuz, akademisyenlerimiz, gazetecilerimiz, ya öğretmenlerimiz, doktorlarımız, daha mesleklerini sayamadığım öğrencilerimiz cezaevinde zorla tutuluyor. Uyduruk sebeplerden tutuluyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra cezasını çekmiş, cezası bitmiş, zorla tutulan insanlar var. Bunların hepsi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir şekilde şikayet ediyor. Biz burada zulme uğruyoruz diyor. Bunun yanı sıra efendim ülkemizde adalet ve hukuktaki problemleri biliyorsunuz. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Ülkemize artık eskisi gibi sıcak para gelmiyor. Adaletin ve hukukun problemli olduğu ülkelere kimse parasını getirmez. Ve bizim ekonomimiz işte doların, euronun, altının durumu ortada. Doları, euroyu tutabilmek için faizleri yükseltiyoruz. Niye? Çünkü dolar, euro durmuyor. Ya, yerinde durmuyor. Mecbur faizleri yükselttik. Artık bu da yetmiyor. Hatta bunun da yanı sıra efendim Amerika'da bu Reza Zarrab var, hayırsever iş adamı. Ötmüştü.
Türkiye'de kime ne kadar rüşvet verdiğini Amerika'da açıklamıştı. Halkbank davaları devam ediyor. Tabii Donald Trump eski Amerikan başkanı bununla ilgili hani reisimizden korktuğu için yaptırım uygulayamadı. Ama Joe Biden böyle değil. Joe Biden ben Erdoğan'la mücadele ederim. Onunla nasıl mücadele edilir biliyorum demişti. Yani buradan bir yaptırım gelebilir. Bunun yanı sıra efendim Amerika'da işte adam kaçırma muhabbetlerine girilmiş falan filan. İşte birilerine rüşvet verilmiş. Rüşvet verdikleri de işte Amerikalılar da ötmüşler falan. Bu tarz şeyler de dönüyor. Ne olduğu tam belli değil. Tamam mı? Bununla ilgili de bir yaptırım gelebilir. Ve bu yaptırımların önüne geçebilmek adına ve sıcak para ülkeye gelsin diye reisimizin insan hakları eylem planını açıkladı diyorlar. Onlar öyle desinler. Yani reisimizin <laughs> yurt dışındaki paraya mı ihtiyacı var? Hey yavrum hey! Reisimize kalan mirası biliyorsunuz. Atasından dedesinden kalan İsviçre bankalarındaki paraları getirse reisimiz biz dünyanın bir numaralı ülkesiyiz diyenler de var. Siz böyle şeylere inanmayın. Çünkü reisimizin bir tek yüzüğü var arkadaşlar. Ya işte o reisle, o yüzükle reisimiz buralara geldi. Onun için böyle yalanlara inanmayın. Şimdi efendim Amerika bize yaptırım uygulayacakmış. Amerika işte reisimizi köşeye sıkıştırmış. Bundan dolayı insan hakları eylem planı falan, bunlar boş şeyler. Ya kim Biden ya? Kim Biden reisimizle mücadele edecek? Donald Trump'ı korkuttuk. Biden'ı mı korkutamayacağız? Tamam, Donald Trump'ı korkuturken dolar biraz yükseldi. Hani euro biraz yükseldi ama olsun, sonuçta korkuttuk mu korkuttuk. Yani olaya bu yönden bakın. <laughs> Oğlum bu ne biçim bir video oldu? Vallahi kafam yandı lan. <laughs> Düşündürücü. Adana Seyhan'da sahte sünnetçi şoku. Evet arkadaşlar. Suriyeliler sahte sünnet merkezi açmışlar. Burada Suriye'den gelen çocukları sünnet ediyorlarmış. Ta ki polise ihbar ediliyor. Polis geliyor, burayı basıyor. Sünnetçiyi iş üstünde çocuğun cukkulunu keserken yakalıyor. Buraya kadar her şey normal. Ancak bu sünneti yapan sünnetçinin gözlerinde problem var. <laughs> Bir gözü %50, diğer gözü %70 görmüyor. Adam o halde bakın sünnetçilik yapıyor. Ya işte arkadaşlar, bu girişimcilik ruhu bizde yok. Biz olsak korkarız, yapmayız ama Suriyeliler yapıyor. Adamlar bir de vergi de vermiyor ha. Hem yapıyor hem vergi vermiyor hem de ceza almıyor. Ulan biz mi muhaciriz, onlar mı ensar? Şaşırdım ha, vallahi değişik, düşündürücü. Yüzünüzde gülücükler açtıran, derdinizi, sıkıntınızı unutturan fakir fukaraa bir videosunun daha sonuna geldi. Aa! <laughs> Efendim üzülmeyiniz. Daha güzel videolarda, daha güzel konularla inşallah görüşürüz. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız videomuzun altında en solda iyi olur. Videomuz daha fazla kitleye ulaşır. Kendinize mıhat olun. Allah'a emanet olun.